Evet, burada aynı zamanda bir e, pizza fırını da var. Çok orijinal, güzel bir bahçe. Şu arkada İngiliz anıtının tepesi görünüyor. Ee, şu biraz şu kayaların ucunda da e, dalgıçlar için yapılmış doğal denizaltı müzesi var. Denize sıfır bir tesis olması özellikle bir butik otel olarak çok hoşuma gidiyor burası benim. Buraya biz genelde, ben genelde Alarga'da demir, demirleyip yazın burada yüzme imkanı var. Çok güzel bir küçük bir plaj. Hemen şurada görünen bir İngiliz mezarlığı, İngiliz Fransız mezarlığı var.